Bugün burada çok kıymetli belediye başkanlarımız var. Büyükşehir Belediye başkanlarımız kendi yörelerini temsil etme konusunda özenli gayretlerini sergileyecekler. Katılımcı bütün dostlarımıza, hepinize güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. EMITT Fuarımız hayırlı uğurlu olsun.
Bugün yine Türkiye'mizin en büyük ili İstanbul'dayız. EMITT Fuarı'nın yirmi sekizincide buluştuk. otuz dokuz ülkeden altı yüzün üzerinde turizm sektör temsilcileri katıldı. Bunlar çok anlamlı ve önemli buluyorum. iki bin yirmi dört yılı ile ilgili altmış iki milyon yüz bin yabancı turist ziyareti var. Bunun yanında da altmış bir milyar dolar turizmden gelir var. Ama bizim hep söylediğimiz konaklama vergisinden yerel yönetimlere yüzde yüz destek verilmeli. Akdeniz Belediyeler Birliği, Turizm Birliği Başkanı ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bunları çok önemsiyorum. Bütün belediye başkanı arkadaşlarım, turizmcilerimiz de bu konuda belediyelerden beklentileri var haklı olarak. Ama bizler üç milyona yakın nüfusa göre para alıyoruz ve yirmi yedi milyona ev sahipliği. Bunların bir an önce düzelmesi lazım. Ben yirmi sekiz yıldır emek veren, katkı koyan, EMITT Fuarı'nı düzenleyen herkese, emek verenlere, katkı koyanlara bir kez daha teşekkür ediyorum.
Turizm denince akla gelen Antalya'sı, Muğla'sı ve bunun gibi diğer şehirlerimizin belli kaslarda daha güçlü hale gelmelerini sağlamanın bu ülkeye fayda sağlayacağı gerçeği üzerinden ve yerel yönetimi güçlendirmenin Türkiye'miz açısından ve geleceğimiz açısından çok önemli bir gelişme yolunu önümüze açacaktır.